Evet, avukatınızla her zaman kimsenin duymayacağı biçimde görüşme hakkına sahipsiniz. O geldiği zaman zaten hani bunu sağlamaya çalışacaktır. Mümkünse boş bir odada e, görüşme yapmanız lazım avukatınızla. Böyle bir e, imkan yoksa, yani polisin sizin yanınızda bulunmaması gerekiyor. Söylediklerinizi duymak gibi bir hakkı yok. Ee, bir köşede sessizce sadece ikinizin arasında kalabilecek bir konuşma yapma hakkınız var. Avukatınızın size verdiği belgeler ve yaptığınız yazışmalar denetime tabi tutulamaz. Onlar avukatınıza verildikten sonra polisin bunları denetleme hakkı yok. T M K, Terörle Mücadele Yasası kapsamında e, tutuluyorsanız burada bir istisna var. Yani siz yakalandığınız anda hemen e, emniyette size bir avukat gönderilmesi ya da en geç işte e, gözaltına alınma kararınızda savcılık aşamasında size bir avukat gönderilmesi e, gerekirken e, terörle mücadele e, kanunu kapsamında alındıysanız e, yirmi dört saat E, avukat e, çağrılmaması söz konusu.
Yani yaptığınız anda hemen bir avukat gönderilmesi ya da en gözaltına alınma avukat gönderilmesi gereken mücadele kanunu kapsamında alındıysanız yirmi dört saat avukat çağrılmaması söz konusu, kanunen
Bu kanunen e, kolluğa tanınmış bir hak. yirmi dört, bu yirmi dört saatte işte avukatım gelmedi diye paniğe kapılmayın, sakin olun.
yirmi dört yirmi dört saat yani sakin
Ve bütün bu süreçte zaten soğukkanlılığınızı kaybetmemeye çalışın.
kaybetmemeye çalışın.
Bu yirmi dört saat sonunda e, mutlak surette size her halükarda bir avukat göndermek zorundalar.
yirmi dört saat sonunda e, her bir avukat zorundalar.
Evet, zorunlu avukat on altı yaşından küçükseniz, sağır ve dilsizseniz, size isnat edilen suç beş yıldan fazlaysa, alt sınırı beş yıldan fazlaysa mutlak surette zaten e, hani siz istemeseniz bile o yani on yedi yaşında birisi tutulduysa ona avukat atanmamış olması e, bir suç.
Avukat on altı yaşından küçükseniz, isnat edilen fazlaysa, altı beş yıldan fazlaysa istemeseniz bile o atanmamış olması
Yani suç derken işte kolluğun yükümlülüğünü yerine getirmediği anlamına geliyor.
yerine anlamına düzenlenen tutanaklar oluyor.
Düzenlenen tutanaklar usule aykırı oluyor. Ve düzenlenen tutanaklarda şimdi e, şerh koyun dedik, gerçeğe aykırı bilgileri yazın oraya dedik.
Yazın oraya Ama bunlar yanında itiraz ediyorum, yakalanmaya ediyorum kullanabilirsiniz.
Ama bunlar yanında itiraz ediyorum, yakalanmaya itiraz ediyorum şeklinde bir ifade de kullanabilirsiniz. Siz e, bunu yazdığınız anda yakalama işlemine de itiraz etmiş oluyorsunuz.
Bunu yazdığınız anda yakalama işlemine itiraz oluyorsunuz.